Merhaba. Bugün biraz biz nasıl bir şeyiz, insan doğasının karanlık aynasından bahsedeceğim. Sizi bilmem ama ben bazen şöyle düşünüyorum. İnsan dediğimiz varlık özünde iyi mi yoksa içten içe bencil, kıskanç, dar görüşlü bir canlı mı? Bu sorunun cevabını elbette öğrenmek için felsefeye değil, biraz psikolojiye, sosyolojik gerçeklere ve günümüze bakmak lazım. Ve bulgular pek de iç açıcı değil. İnsanlıktan çıkarma dediğimiz bir ilk evre var. Yani insanlıktan çıktığımız bir halimiz. Mesela bir deneyde öğrencilere evsizlerin yani homeless'ların fotoğrafları gösteriliyor. Beyin aktiviteleri ölçülüyor. Sonuç ilginç. Sonuçta evsize bakarken diğer insanlara baktıklarından daha az insanlaştırıcı beyin aktivitesi ortaya çıkıyor. Yani daha baştan bazılarını tam olarak insan saymıyoruz. Bu yüzden nelere karşı toleransımız yok? Mesela mülteci krizlerinde, azınlıkların hak taleplerinde, yine yaşlıların veya kadınların uğradığı ayrımcılıkta. Birazcık da içimizdeki bu ilkel mekanizma konuşuyor diye düşünüyorum. Onlar bizden değil. Yani iç ses bunu söylüyor. Düşünün, beş yaşındaki çocuklar bile kendinden farklı yüzleri daha az insan olarak algılıyor. Demek ki bu birazcık da çok erken başlayan bir aslında ön yargı. Evet, küçük çocuklar ve masumiyet kısmına değinmişken, buraya bakmışken hepimiz çocukların masum olduğuna inanmak isteriz, değil mi? Ama araştırmalar öyle gösteriyor ki ya da farklı sonuçlar ve bulgular da var. dört yaşındaki çocuk diğerinin hak ettiğini düşündüğü açısından keyif alabiliyor. altı yaşına geldiğinde, evet, bu gerçekler biraz soğuk duş etkisi yaratıyor ama e, mesela çıkartmalara ya da stickerlara para vermek yerine kötü kuklanın cezalandırılmasını izlemek için para vermeyi ya da ebeveynini bu gösteri için ikna etmeyi başarıyor. Yani intikam duygusu dediğimiz o e, duygu çok erken yaşlarda başlayabiliyor. Ve üç yaşında size borçlu olup olmadığınızı takip edebiliyorlar. Yani hani çocuklar koşulsuz saftır deriz ya, değil. Evet, adil dünya yanılsaması da bir başka paradoks. İnsanın en güçlü yanılsamalarından biri dünya adildir. Bu yüzden yoksulları, tecavüz mağdurlarını ya da hastaları bazen bilinçsizce hak etmişler diye damgalıyoruz. Çünkü düşünmek istemiyoruz. Yani ne diyoruz? Bu benim de başıma gelebilir diye düşünmüyoruz.
Psikolog Melvin Lerner'ın bin dokuz yüz altmışlarda yaptığı bir deney var yine buna örnek. Elektrik şoku verilen öğrenciyi izleyen, e, bir takım kadın katılımcılar çaresizlik hissettiklerinde onu daha sevimsiz bulmaya başlıyorlar. Çok ilginç değil mi? Yani acısını küçültüyorlar bir. Neden? Belki altında yatan gerçeklik kendi vicdanlarını rahatlatmak. Bir başka paradoks da dar görüşlülük ve kibir. İnsan doğasına damga vuran diğer boyut. Ölüm cezasını destekleyen ve karşı çıkan insanlara aynı anda deney yapılmış. İki tarafta kendi görüşlerini çürüten verileri maalesef görmezden gelmiş. Yani gerçekler değil, bir noktada olaylara tepki verişimiz kimliğimizle konuşuyor. Üstüne bir de Dunning-Kruger etkisini <laughs> katarsak, bunu da eklersek en az bilenler en az, e, en özgüvenli olabiliyor. Yani bir de böyle bir gerçeklik var bu deneye mahsus. Yani hapisteki suçlular bile kendilerini toplumdan daha dürüst ve nazik. Evet, belki biz biraz daha fazla mükemmel olduğumuzu düşünüyoruz. Evet, bir başka paradoks da kendimize elektrik vermek. Peki belki düşünmeye daha çok zaman ayırsak. Mesela daha açık fikirli olabilir miyiz? Bu tarz insan doğasını etki eden kötü figürlerden, kötü durumlardan sıyrılmak için. iki bin on dörtte yapılan bir deneyde insanlardan on beş dakika boyunca sessizce düşünmeleri istenmiş. Çoğu dayanamamış, biliyor musunuz? Çok ilginç. Erkeklerin yüzde altmış yedisi hatta kadınların yüzde yirmi beş civarı kendi kendine elektrik şoku vermeyi tercih etmiş. Yani düşünmektense acıyı tercih edebiliyoruz bir olay üzerine. Evet, bu da sadomazoist tarafımızı ortaya çıkartıyor. Pascal'ın sözünü hatırlayın. İnsanın bütün dertleri bir odada tek başına oturamamasından kaynaklıdır. Yine bir diğer boyut ahlaki ikiyüzlülük. Evet, bu çok e, aslında global dünyada günümüz gerçekliğini yansıtan bir paradoks. Biz başkalarının yanlışlarını yerden yere vururuz. Ama aynı şeyi kendimiz yaptığımızda bahanelerimiz vardır. Mesela partnerimiz aldattığında karakteri bozuk deriz. Kendimiz yaptığında ah ah gelin onu, onu bir de bana sorun, koşullar zordu deriz. Diyebiliriz ki davranışı başkası yaptığında çok daha adaletsiz buluyor. Ne yapıyoruz burada da? Kendimiz yaptığında daha bir normalleştiriyoruz. Bir diğer paradoks da hepimizin potansiyel troller olduğumuz gerçeği. Sosyal medyada bu zaafları büyütüyor tabii ki. Potansiyel gerçek. Günlük sadizme yatkın olanlar özellikle trollemeye meraklı.
Ama mesela sadece kişilik değil tabii buradaki mesele. Kötü bir ruh hali, daha önce trollemeye maruz kalmak tabii daha fazla normalleştiriyor. Yani daha fazla trollemeye neden oluyor. Hepimiz doğru koşullar altında potansiyel trolleriz. Bu gerçeklikle büyüyoruz. Bu hazır bir e, kabulle ilerliyoruz. Ve bu küçük kıvılcımların dev bir nefret yangınına dönüşmesine yol açabiliyor. Bir diğer ilginç gerçeklik ve günümüzde de çok net olan bir gerçeklik, psikopatik liderlere hayranlık. İronik olan şu, bu kadar kusurluyuz, bari biz erdemli, bari bir bazı, e, bari biz erdemli liderler yönetse diyesimiz var ama öyle olmuyor. Trump örneğini düşünün globalde. Araştırmacılar onun saldırgan tweetlerinin Afro şempanzelerin gösterilerine benzediğini söylüyor. <laughs> Korkutmak için tasarlanmış davranışlar. Ve bilim diyor ki aslında psikopatik özellikler liderler arasında biraz daha yaygın tabii. Ortalamanın daha üstünde diyebiliriz buna. Tabii daha kötüsü liderlik performansları daha düşük. Yani bu psikopatik e, özelliklerin yanında liderlik performansları ölçülebilir noktada değil. Bir diğer boyut karanlık üçlüye cinsel çekim. İlginç değil mi bu? Nedir karanlık? Ve şimdi biraz daha kişisel bir yere gelelim. Çekim. Kadınlar ve erkekler kısa vadede narsizm, psikopati ve makyavelizm sergileyen kişilere daha çok ilgi duyuyor. Neden? Çünkü bu özellikler özgüven, risk alma cesareti olarak algılanıyor. Yani karanlık özellikler maalesef üremede avantaj kazanabiliyor. Bu karanlığın kalıtımda sürmesine de tabii ki yol açıyor. İster istemez kalıtımsal olarak sonraki nesillere biz bunu aktarıyoruz. Bütün bunları deyince, evet, dinleyince daha doğrusu moraliniz bozulmuş olabilir. Ama bu bulgular sadece neye eğilimli olduğumuzu gösteriyor. Bu kadar. İnsanlık tarihine bakın. Evet, e, trollerimiz, e, psikopat liderlerimiz, diktatörlerimiz, zalimlerimiz oldu. Ama aynı zamanda aynı zamanda kahramanlarımız, şefkatli liderlerimiz, aktivistlerimiz, büyük sanatçılarımız, bunlar da oldu. Dolayısıyla çok umutsuz bakmamak lazım. Bu noktada belki eksikliğimizi bilmek, onu aşma, aşmanın bir adımı. İşte bu yüzden e, bir başka konuşmamda size insan doğasının en parlak, en umut verici yönlerini aktaracağım. Çünkü biz aslında hem ışığı hem karanlığı içimizde barındırıyoruz. Ve belki de insan olmanın güzelliği tam da bu noktada. Soru şu, içimizdeki hangi tarafı beslemeye karar veriyoruz? Yin Yang'ın hangi tarafındayız? Ya da o dengeyi doğru açıdan görebiliyor muyuz?